Ben de ölmüş maaş alıyorum. Ama artık fakiriz. Çok fakiriz. Diyeceğim başka hiçbir şey yok yani.
Verilen miktar mutfak veya faturalarda bir kolaylık sağlar mı?
Çok <laughs> ya mümkün değil. Benim sadece elektrik faturam bin lira geliyor ya. Yani verdikleri zam bin lira. on beş bin lira maaş alıyorsun. Kaç para verecek yani bana? Yüzde on beş veriyor yani. Bilmiyorum ya, biz evim de kira. Geçinemiyoruz. Çok zor durumdayız. Bilmiyorum yani na-, ne yapacağız? Önümüzde düğünlerimiz var. Yardımcı olmak istiyoruz ama yardımcı da olamıyoruz. K-, İnsan kardeşine yardımcı olmak istemez mi? Yani
Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
otuz beş bin. otuz beş bin olmalı. Çünkü on beş lira kira verecek. Yani on beş lirayla da yetineyim desin bence. En düşük bence otuz beş bin lira. Ben öyle diyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
Çok teşekkürler.
Hakkımız değil bu. Bu hakkımız değil. Bizi adalet diye böyle bir şey yok yani. Bu adalet değil. İnsanı fakirlikle sınadılar artık.